Merhaba arkadaşlar. Listeye aldığımız hisselere devam ediyoruz. Şimdi TAV Havalimanı, Türk Hava Yolları, Torunlar, Afyon Çimento ve Petkim'i analiz edeceğiz. Ee, bu postun altına istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. Hepsini listeye ekleyip analiz ediyorum. Eğitim seti içinde sıfırdan borsa eğitim setimiz için yazabilirsiniz. Ee, yayında şu an. Ee, D M üzerinden ulaşabilirsiniz bana. Kullandığımız bütün finansal araçlar ve indikatörler de içinde mevcuttur. Ee, bilinçli bir şekilde yatırım yapmanız için eğitim almanız şart. Şimdi TAV Havalimanı ile başlayalım. Haftalık grafikte. Şimdi T A V'ın ilk e, gördüğümde burada ikili dip çalıştığını görüyorum. İkili bir dibi var. Geçmesi gereken kritik seviyede haftalık grafikte mavi ortalama. Mavi ortalamamız neydi? iki yüz haftalık ortalama. Yani yirmi yetmiş altıyı yukarıya doğru kırdıktan sonra yirmi seksenleri geçtikten sonra TAV Havalimanı'nın çok güzel yerlere geçeceğini, gideceğini düşünüyorum açıkçası. Ee, olumlu geliyor bana. Yani mavi ortalamayı geçtikten sonra durumu gayet olumlu. Günlükte bakacak olursak, günlükte de şu şekilde mavi ve kırmızının, şey pardon, kırmızı ve siyahın mavi ortalama yukarı kestiğini ve mumların da şu an siyah ortalama E M A beşin üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Dediğim gibi yirmi seksenlere geçtikten sonra bu hisse oldukça güzel yerlere gidecek. Ichimokusar'la bakalım bir de. King Kong'la bakalım sinyali var mı diye. Sinyali var. Bakın şurada sinyalini vermiş zaten, al sinyalini on yedi T L'den. Şu an yirmi T L'lerde. Gayet güzel yakalamış burada da sinyali. Ichimokusar'la baktığımız zaman e, mumlar Tenkan-sen'in altında ama her an geçecekmiş gibi. Bakın Tenkan-sen de yirmi kırkta. E, burayı yukarıya doğru kırdıktan sonra parabolik sarı noktaları da mumların altında yanmaya başlayınca bu hissenin önünün açık olduğunu düşünüyorum. Türk Hava Yolları da gayet güzel, yolu açık olan bir hisse. Ee, Türk Hava Yolları'nda şöyle bir formasyon var ve şu an diplerde olduğunun göstergesi zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun yolu önümüzdeki aylarda çok açık. İzleyip görürüz hepimiz. Burada da ikili dibi var Türk Hava Yolları'nın ve ortalamalarda geçmesi gereken seviyeyi, yani mavi ortalama iki yüz haftalık ortalama yukarı kırdı. Şu an önü açık. Ben gideceğim yere kadar giderim diyor açıkçası. King Kong'la baktığımız zaman da e, henüz bir sinyal üretmemiş haftalıkta. E, Ichimokusar'la bakalım.
Gayet güzel Ichimoku'da. Bulutu yukarıya doğru kırdı, kıracak. Zaten mumlar e, şu an bulutun üzerinde. Ortalamalarda bulutun üzerine çıktığı zaman e, parabolik S A R'da bakın mumun altında yanmaya başlamış. Gayet güzel görüyorum Türk Hava Yolları'nın ön, e, sonunu. Şimdi sırada Türk e, Torunlar gayrimenkul var. Torunlar e, iki liralardan beş buçuk lira tırmanan bir hisse. Şurada bir sert satış yedi Temmuz'dan sonra. E, Temmuz Ağustos gibi sanırım sert satış yemiş. Ve şu an yatayda bir formasyon görüntüsü var. King Kong'la baktığımızda e, üç buçuk seviyelerinden aldırmış King Kong. E, ortalamalarla bakınca da ortalamaların üzerinde. Şu an teknik olarak bir problemi yok. E, destek noktalarını geri çekilmelerde referans olarak e, almanız gerekiyor. Örneğin şu kırmızı desteğimiz üç altmış yedi seviyesinin altı tehlikelidir bu hissede. üç altmış yediye kadar e, geri çekilme yapabilir. Bu normaldir temas etmek için ortalamaya. Ama altına kırarsa burası stop seviyesidir. Her zaman temkinli olmanız gerekiyor. Günlükte bakalım. Günlükte de ortalamaların üzerinde en yakın desteği dört sıfır altı seviyesi. dört sıfır altıya temas etmek isteyebilir. Burada panik yapacak bir durum yok. Ama dört sıfır altının altına kırarsa da üç seksen üçte bir diğer yakın desteği bulunuyor torunların. Dediğim gibi bu rakamları referans alın. Bir problem yaşamazsınız. Afyon Çimento'ya bakalım. Çimentolar çok güzel temettü veren tahtalardır. Şöyle bakalım hemen. Flama görüntüsü var. Umarım e, bu flama çalışırsa iki katı hedefi olur. Bakın şöyle hemen göstereyim size. Şöyle bir bayrak görüntüsü çizecek olursak. Bunun hedefi arkadaşlar. Şu şekilde çizelim onu da. Bakın. altı kırk beş altı ellili seviyeler. Orta uzun vadede flamayı çalıştırırsa. Bu flamanın yukarı mı aşağı mı, e, normalde yukarı kırılır. Ama şu formasyonun devamını gözlemlemeniz gerekiyor. Üçgenin yukarı mı kırdı aşağı mı kırdı diye temkinli olarak takip edebilirsiniz bunu. Şunu şu şekilde koyalım. Ee, ileride bakarız. Haftalıkta ortalamalara bakınca şu an beş haftalık ortalamanın tutmaya çalıştığını görüyoruz. beş haftalık ortalamamız tutmazsa e, şu kırmızı ortalamamız destek görevi görecektir. Yani dört on altı seviyesi çok güçlü destektir. dört on altının altına düşerse zaten kesin stop seviyesi o. Ama düşeceğini zannetmiyorum. Flamayı çalıştırırsa altı altı buçuklara yakın bir rakama zaman içerisinde tırmanma ihtimali var. Afyon Çimento'nun. Son olarak Petkim. Petkim de gayet güzel bir hisse. Ee, Petkim'in güzel bir şurada bir kanalı vardı. Hatta onu da çizelim. Şu an çizemiyoruz. Tekrar kilitlendi uygulama. Şimdi şöyle açtık, aç, açacak olursak e, en yakın desteğinin dört elli seviyesinde olduğunu görüyoruz. Şu an dört yetmiş yedide. Petkim şu geçmişten beri bakın şu e, iki bin on sekizin Mart aylarındaki bir direnci var. Onu yukarıya doğru hacimli bir şekilde kırıp şu an test ediyor. Bunun yolunun açık olduğunu düşünüyorum. Tüpraş, Petkim buradan alıp başını gidecek tahtalardan. Ha bugün e, bir ay içinde olur ya da bir yıl içinde olur. Süre vermek doğru olmaz. Ama Petkim çok beğendiğim tahtalardan biri açıkçası. Hani uzun vadeli yatırımlık tahta soruyorsunuz ya. O tarz tahtalardandır bu. Öyle tavan taban yapıp yatırımcısını mağdur etmez. Ortalamalara baktığımızda öne açık. King Kong'la baktığımızda da gayet güzel bir haftalıkta sinyali var. Başka da diyecek bir şey yok arkadaşlar bununla ilgili. Bu teknik analiz araçlarımızın hepsi eğitim setimizde mevcuttur. Bana ulaşabilirsiniz set için. Hepinize bol kazançlar.